Ya az önce köpek sesi duydum. Hatırladın mı? Şey yaptın mı? Duydun mu sen de?
Duymadım.
Duymadın mı? Ben duydum vallahi. Koş, bizi yakaladılar. Köpekler yakaladılar bizi. Kız gitsene hızlı. Hanımefendi. Senin çantan nerede? Okula gidiyor. Annesi çanta taşıyor. Nasıl bir turşulu anası bu? Ve bu büyüdü de çantasını bana taşıttırayım. Kız çantanı sen niye taşımıyorsun?
Yanlış sanırım.
Tabii tabii anne var ya.
Çok ağır.
Çok ağır. <laughs>
Annem bana dedi.
Evet, annen sana dedi. Sana annen kıyamayı. Ondan sonra hay başıma hay halime. Evet. Şimdi biz yürüyeceğiz. Kaldırımda arabalar var. Maalesef yürüyemiyoruz. Ay. Öyle mi aşkım? Evet. Gidelim bakalım okulumuza. Okul güzel bir şey Rüya. Değil mi?
Dur önce şimdi sen bakma ben.
Rüya sen birinci sınıfa nasıl gideceksin? Senden cımbızla laf çekeyim ya. Senden cımbız laf çekiyorum yani. İnsan bir der ki evet hani okumayı öğreniriz, yazmayı öğreniriz. Ne bileyim ben salla da salla. Gerçi salla diye bir şey yok. Gerçek yani okulda öğrenmek, öğreniyoruz her şey. Tabii. Okumak isteyen. Ölsene kız. Oho. Ölme işim ölme. Kız nereye gidiyorsun? Burada. Okulun yolunu bilmeyi bile. Okuyacak. Yolunu şaşırdı. Ah Rabbi. Ah. Kıyamam ben sana. Senin durumun çok kötü.
Ne kötü be?
<laughs> Hadi. Şimdi ileride. Aha bak senin dostun arkadaşın gidiyor orada. Bilmiyorum adını kızcağızın. Siz ondan çok kovalaşma oynuyordunuz. Bak ileride de bizim az bir şey ileride. Orada bizim de okulumuz. Hadi kız git. Aha gitti. Ne adıydı? Kız adı ne? Dostun arkadaş.
O benim arkadaşım değil anne.
Ananın gözü senin.
O başka sınıfında, o başka sınıf.
Sınıfından değil mi? Vallahi mı?
Vallahi o başka sınıf.
Ha iyi tamam hadi yürü yürü. Çok da biliyorsun. Kendi sınıftaki arkadaşlar sanki çok tanıyorsun da. Gidince uyuyorsun, geliyorsun uyuyorsun. Hep uyuyor. Hanımefendi. Ah ah ah. İnşallah bir sınıfta böyle pişmiş paça gibi olmazsın da kelle paça gibi. Biraz uyanırsın. Değil mi Rüya?
Ne?
Yırtık atkılı. Görüşürüz.
Görüşürüz.
<laughs> Yüzüğünü çıkarttı böyle.
<laughs>
Gül bize bir gel.